Merhaba Nisan Çeyiz Ev Tekstil ve Perde'nin kıymetli takipçileri. Hep şıkır şıkır işler yapıyoruz, videolarını paylaşıyoruz ama sizler müşterilerimizi hiç göremiyorsunuz. Çoğu zaman diyorsunuz bu güzel işler kime gidiyor? Tabii ki böyle güzel hanımların evlerine gidiyor. Şimdi o kadar güzel çeyizler yaptık ki bu tanıtımı yapmadan geçmek istemedik açıkçası.
Teşekkürler.
Hanımefendinin evden getirdiği kaneviçeler, evinden getirdiği danteller, makine nakışları, havlu dantelleri, etamin seccadeler, bunların hepsinin tasarımlarını yaptık, dikişlerini yaptık ve hanımefendiye sunumumuzu hazırladık. Şimdi hanımefendiye sormak istiyorum. Bizden memnun kalmışlar mı? İşlerimizi beğenmişler mi? Nasıl bulmuşlar mağazamızı? Şimdi hanımefendideyiz.
Ben getirdiğimde bu kadar güzel işler çıkacağını bilmiyordum.
Buyurun.
Elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten umduğumdan da güzel olmuş. Ee, sizden asla vazgeçmem. Çalışmaya devam edeceğiz. Öyle gözüküyor galiba.
Evet, birçok müşterimizde olduğu gibi yine hanımefendiyle de dostça ayrılıyoruz. Dostça ayrılırken kırk yılın hatırına güzel kahvelerimizi biz birazdan sizler için de yudumlayacağız. Görüşmek üzere sevgili takipçilerimiz. Hoşça kalın.